Herkese selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle hızlıca bir Karekök Soru Bankası'ndan polinom sorusu çözelim. Hızlıca başlayalım. Px polinomu 3. dereceden bir polinomdur. P1 eşittir 1, P2 eşittir 4, P3 eşittir 9 ve P0 eksi 24 olduğuna göre P4 kaça eşittir? Arkadaşlar bu cins sorularda sayılar arasındaki örüntüyü bulmak gayet önemli. P1 ile 1 arasında, P2 ile 4, P3 ile 9 ve P0 ile eksi 24 arasında olan minimum 2, maksimum da 3 tane sayıyı sağlayan bir örüntü bulmamız lazım. Ben burada hızlıca Px eşittir x kare örüntüsünü bu 3 sayıda görüyorum. Ona göre hızlıca bir polinom yazacağım. Bu arada bir dipnot belirteyim arkadaşlar. Mesela siz şu 3 sayı arasında da bir örüntü görmüş olabilirsiniz. Bu 3 sayıyla gördüğünüz örüntüden yapacağınız polinom ile benim şimdi yapacağım polinom aynı polinoma denk gelecektir. Haberiniz olsun. Hızlıca başlayalım. O zaman ben ne diyorum? Px eşittir x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 artı x kare çarpı burada da tabii ki bir a'mız var. Şimdi ben a'yı bulmak için p0 yazıyorum. P0 eşittir a çarpı eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 3 artı x kare. X kare zaten bizi etkilemiyor. O yüzden ben buraya bakıyorum. Burası eksi 6a eşittir eksi 24 geldi. A buradan 4 gelecek. O zaman ben polinomu son haliyle P4'ü yazıyorum. O zaman ben ne diyorum? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 artı 16. Burası 24, burası 16. Topladığımda cevap 40 gelir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.